Anneler günü kutlu olsun diyelim artık.
Diyelim.
<laughs> Ay. Konağa geldiğinde bana anne demek istemiştin. Ben de izin vermemiştim. İyi halt etmişim. <laughs> Bir kızım olsa anca senin gibi bir kız olsun diye dua ederdim. Eminim annen hala seni izliyordur. Arada sırada kızsa da eminim seninle gururlanıyordur. Eğer onunla hala konuşuyorsan de ki emaneti güvende. Bana bu anneler gününün armağanı sadece oğluma kavuşmak değil, kızıma kavuşmak da olsun.
Olsun Esma anne.
Esma'yı da söyleme. Bütün çarşı esnafı Esma anne diyor zaten.
Tamam anne.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hadi sen git. Bir kere daha gör, vedalaş. Çocuklar seni eve bıraksınlar, olur mu?
Esma Hanım yapamam. <laughs> Anne yapamam.
Ama yoruldun kızım. Ha, yoruldun. Bak bebek için biraz dinlenmen lazım. Hem bu mikroplu hastane ortamında hamile hamile öyle daha fazla kalma. İyi hem ben beklerim.
Esma Hanım siz dinlenin. Ben burada kalayım ne olur. Hem bana burası o kadar iyi geliyor ki Faruk'u görmek. Maske falan takarım gerekirse.
Ay Adem.
Ne oldu?
Ay ben ne yaptım?
Esma, ay, anne ne oldu?
Yok bir şey, yok bir şey yok. Hayır bütün o söylediklerim aklıma geldi, hatırıma geldi de ondan. İyi o zaman ben gideyim.
Anne, anne.
Canım.
Anneler günün kutlu olsun.
Ah, çok sağ ol bir tanem.
Aa, bozuldu.
Ama çok güzel olmuş.
Ama bozuldu. Babamla yeni yaptık ya. Baba neden bozuldu?
Olsun, yeniden yaparız. Üzülmek yok sakın.
Ama hediye vermek istiyordum sana.
Sen benim için en büyük hediyesin bir tanem.
Ama sana hediye vermek istiyordum. Aptal taç, salak taç.
Ama bak bir dakika dur, bana yine hediye verebilirsin.
Nasıl?
Gel seninle bir anlaşma yapalım, gel gel.
Nasıl bir anlaşma?
Bak böyle kızdığın şeyler olacak hep. Hatta büyüdükçe daha da fazla olacak. Ama her kızdığında tekme atarsan parçaları hiç toparlayamayız. Ama parçaları birleştirmeye çalışırsan, bıkmadan, usanmadan emek harcarsan, günün sonunda mutlaka sen kazanırsın. Bunu sakın unutma, tamam mı? Prensesim, hayat her zaman istediğin gibi olmayabilir. Ama o zaman küsmek yok, kızmak yok, tekme atmak yok sakın. Onun yerine ne yapabileceğimize bakalım, olur mu? Ve hep sevelim. Şu papatyaların güzelliğine bak. İnsan bunları sevmez mi ha? Sen hep sev. Bıkmadan, usanmadan, korkmadan.
İşte o zaman yaşadım dersin. Ve bana dünyanın en güzel hediyesini verirsin. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Senin dediğini yaptım. Sevmekten hiç bıkmadım. Korkmadım. Sen haklı çıktın anne. Yalnız kalmadım. Ve ne biliyor musun? Ben yaşadım. Yaşadım anne. Anneler günün kutlu olsun.